Savunma. Sol taraftaki diyagramda saldırıya uğramış bir alet sıklıkla kurtarılabilir. Sol taraftaki fil saldırıya uğramıştır. Ancak artı işaretli 8 kareden birine yerleşerek kendisini savunabilir. Ancak eksi işaretli kare saldırı altında olduğu gibi güvenli değildir. Sol taraftaki diyagramı incelersek, siyah at eksi işaretli karelerden farklı olarak alınamayacağı yalnızca bir kareye gidebilir. Sol taraftaki diyagramda şekilde vezir ata saldırmaktadır. Atın kaçması gerekmez. Bunun yerine kale C7 veya B8'e yerleşerek atı koruyabilir. Bu durumda beyazlar atı alırsa kalede veziri alabilir. Yandaki şekilde ise siyahlar saldırıya uğramış, filini korumak için kalesini bir kare geriye F7'ye gelerek koruyabilir. Yandaki şekilde siyah kale saldırıya uğramıştır. Kale kaçabilir ancak beyaz kaleyi alabilir de. Yandaki şekilde ise taş alma üçüncü tür savunmadır. Sağ taraftaki siyah vezir filin saldırısından kaçarak kurtulabilir. Fil korumasız olduğu için onu almak daha iyidir. Sol taraftaki diyagramda vezir saldırıya uğramıştır. Fakat kaçabilir. Siyahların kendisini bu saldırıdan kurtarabilmek için başka bir yolu vardır. Yandaki şekilde ise siyahlar saldırıya uğramış olan atını savunmak için 3 yoldan birini seçebilir. Kaçabilir, F6 kale hamlesiyle koruyabilir veya kaleyi G5 karesine gelerek perdeleme yapabilir.
Daha önceki örneklerden biraz farklı olarak iki özel koruma yolu vardır. Sol tarafta beyazlar atını piyon sürerek koruyabilir. Piyon sürüşü kale için yol açar. Burada ise beyaz kale taş almayla ilgili değildir. Beyazlar kalesini G3'e oynayarak koruma yapar. B7'deki kale saldırıya uğramıştır. Farklı şekillerde savunabilir. Satrançta kendini savunma yolları şöyledir. Kaçmak, korumak, taşı almak, araya taş girmek. Siyahların hamleleri E7'deki kaleyi A7'ye kaçarak koruyabilir. G7'deki filini F6'ya getirerek koruyabilir. E7'deki kale ile E4'teki taşı alarak savunabilir. G7'deki fille E5'e gelerek araya taş girmek yoluyla savunabilir.